Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. 26 Ağustos'ta birinci biçimini yaptığımız yazotu tarlasının son durumu bu vaziyette. Bugün 17 Eylül Cumartesi günü. Otun boyu ortalama 40-45 santim civarında. İnşallah 2 hafta içerisinde bunu ikinci biçiminde yapıp sonrasında tarlayı bir sonraki sene buğday ekilecek buraya. Onun için hazırlayacağız. Ay maşallah. İlk biçimde buradan 110 civarında balya çıkmıştı. İkinci biçimde de inşallah yine 90-100 arası bir verim bekliyoruz. Ay maşallah. Görüntü bu. İlkinde çok fazla yabancı ot vardı. İkincisinde o kadar yabancı ot yok. Ot yabancı otları boğmuş.